Merhaba arkadaşlar, Yaman'ın Seher ile evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca Zuhal ve İkbal'in gerçek yüzü artık ortaya çıksın diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman Seher'i sevdiğini ne zaman söyleyecek? Ozan geri dönecek mi? Yaman ve Seher'i bekleyen büyük tehlike ne? Kiraz'ın sonu ne olacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'e olan duygularını açıklamaya çalışacak. Ama bir türlü ona olan aşkını açıklamaya fırsat bulamayacak. Çünkü Yaman'ın geçmişte yaşadıkları ona engel olacak. Ayrıca Yaman eğer Seher'i sevdiğini söylerse onu tamamen kaybedeceğini düşünecek. Yani Seher'in kendisine kızıp bu ilişkiyi red edeceğini düşünecek. Bu yüzden bu aşk bir süreliğine daha bakışmalar ile devam edecek. Ama önümüzdeki bölümde Yaman artık bir karar alacak. Bunun sonucunda da Seher'i sevdiğini ona söyleyecek. Seher de bu aşka ilk başlarda karşılık vermeyecek. Ama daha sonradan Seher Yusuf için Yaman'a bir şans verecek. Zaten Yusuf da onların evlenmesini istediğinden bu evlilik gerçekleşecek. Hatta Yaman ve Seher evlendikten sonra Seher hamile kalacak. Böylece Yaman için ikinci kez yeni bir hayatın başlangıcı olacak. Çünkü Yaman bir bebeklerinin olacağını duyunca çok mutlu olacak. Ozan ise en son ölmemişti. Büyük ihtimalle Ozan yine hastaneden kaçacak ve Seher'e zarar vermeye çalışacak. Ama yine bunda başarısız kalacak. Çünkü Yaman Seher'i koruyup kollayacak. Ozan da sonsuza dek Yaman ve Seher'in hayatından çıkmış olacak. Zuhal ise Yaman ve Seher aşkını gördükçe çılgına dönecek. Bundan dolayı Zuhal ve İkbal onlara kötü planlar yapacaklar. Tabi yine bunda başarısız kalacaklar. Ve kendi kazdıkları kuyuya yine kendileri düşecekler. Kiraz da önümüzdeki bölümde yine başını belaya koyacak. Begüm hatırlarsanız en son mafyaları kendisine kışkırtmıştı. Böylece Ali'yi elde edeceğini düşünmüştü. Ama maalesef yine Begüm başarısız olacak. Çünkü mafyalar Kiraz'ı kaçıracak. Bunun üzerine Ali Kiraz'ı kurtarıp ona üçüncü kez aşık olacak. Böylece Ali ve Kiraz aşkı da yakında başlamış olacak. Peki sizce aşk konusunda ilk adım atan kişi kim olacak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.